Evet arkadaşlar, Press Footbol kanalına hoş geldiniz. Bugün Konyaspor Beşiktaş maçını yorumlayacağız. Ee, yanımda abim var. Has Beşiktaşlı. <laughs> Yani bizim ailede herkes Galatasaray. Kendi Beşiktaşlı nasıl oldu anlamadık ama o Beşiktaşlı çıktı.
Ya bu sene çok ümidimiz yok ama bakalım ya. İnşallah.
Yani Umut Fakir'in ekmeği. Beşiktaş'ta çok
Bu sene Galatasaray Fenerbahçe senesi gibi gözüküyor.
Beşiktaş'tan çok yani şeyimiz yok. Yani bir çekingenimiz yok da dediği gibi Fenerbahçe ile aramızda Fenerbahçe de dolu dizgin gidiyor. Galatasaray'dan da iyi oynuyor bu arada.
Bugün beş attılar Rize'ye.
Evet, yani Rize'nin dört numarası arkadaş futbolu bıraksın. Yani gerçekten dört numaralı adam yani bomboş, hiçbir şey yapamaz. Ne Dzeko'yu tutabildi, ne, ne bir şey yapabildi, ne offside çizgisini bozmaktan, gol yemekten başka bir işe yaramadı arkadaş. Neyse şimdi maça geçelim. Birazdan başlıyor. Ben Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. Ee, skorda iki bir diyorum.
Yani beraberlik ya da Beşiktaş belki alabilir.
Sen?
Ya bir sıfır Beşiktaş diyorum ya. Çok bir şey beklemiyorum.
Çok iyi, çok iyi bir oyun beklemiyorum
Evet, maç başladı.
Maça Tümosan
yani.
Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Konyaspor başladı. Calvo. Sahası gol pozisyonu Ersin.
Aha!
Yok, bir şey yok.
Çıktı aldı topu.
Dakika bir buçuk. <laughs> Konya güzel bir atak yaptı ama kaleci aldı.
Etkili geldi yani ikinci dakika.
Erken sezdi kaleci.
Bak Bahtiyar'la Beşiktaş Amartey'in ikisine dokuz veriyor.
Taç. Bugün on birde başladı Bahtiyar.
Fenerbahçe sadece bir Szymański'ye sadece dokuz veriyor ama fark ortada çok bariz.
Siyah beyazlarda.
Ama şimdi siz Bahtiyar'ı niye aldınız? Bahtiyar kale dışında her yere oynuyor.
Ahmet.
E dar kadro sizin şu anki dar öbür Galatasaray Fener'e göre. O yüzden öyle joker adamlar ihtiyaç
Nelson Oliveira.
Ama aynı
var.
Bence
parayı veriyorsun
Soner.
Beşiktaş,
yani.
O da
Beşiktaş'ın
Beşiktaş ne, ne
doğru.
arasından çıkamadı.
yapıyor biliyor musun?
Bir faul kararı daha.
Beşiktaş diyor ki Fenerbahçe Galatasaray bu kadar para yatırdı ya, bir seneye kalmaz bunlar batar, tamam mı?
Salih. Hemen kullanıldı. Enzonzi.
<laughs> Ben aradan sıyrılırım diyor bence.
Marlos Moreno. Döndü Calvo'ya. Calvo.
Tam da bir
Zaten
Durum sıfır sıfır.
sene diye oynatmıyorlar.
dakika on, durum sıfır sıfır, yani çok ortada bir maç, çok zevksiz.
Hacı Ahmetoviç. Yıllarca forma giydiği eski takımına karşı sahada on birde başladı.
Şu an iki takım da birbirini tartıyor.
Hiçbir oyun şeyi yok ya.
Oğulcan bıraktı.
Yani resmen Konya başa baş oynuyor.
Nelson Oliveira atağın yönünü belirledi ama Ahmet Oğuz'a hızlı bir top.
Organizasyon yok ya.
Dakika on iki, ortada bir şey yok arkadaşlar.
Ersin. Amartey. Yere pas.
on, on üçte Türk Beşiktaş'ın yüzde elli sekizlik bir topla oynaması var ama gerçekte hiç öyle gözükmüyor maç.
Bahtiyar Zaynutdinov. Salih geldi. Beşiktaş etkili geldi. Son anda müdahale var.
Ya normalde
Maç ortada ortada.
Beşiktaş öyle yüzde elli sekizlik oynuyormuş bir havası yok yani. Top sanki yüzde elli sekiz gerçekten yok.
Hayır hayır, baskı, baskı kuramadı ya.
çünkü baskı kuracak
Beşiktaş'ın
O, o
adamı yok ki.
Hacı Ahmetoviç gitti, hemen kullandı Rashica'ya.
rakamın yani o rakamın sahada bir karşılığı yok şu anda yüzde elli sekiz.
Rashica dışarıya.
Hiç öyle ne baskı var ne bir şey var.
Şimdi orta ceza sahasına kafa vuruşu.
İyi bir ortaydı.
Guilherme o bölgede arkada köşe vuruşu.
Dakika on dört.
Yine Rashica yaklaşıyor.
Şey garip. Beşiktaş'ta oynuyor Konya.
Hacı Ahmetoviç'e.
Evet, o, o da benim dikkatimi çekti ya.
Tribünler bomboş.
Hiç büyük maçmış gibi.
Yine
İşte
Yani
paslaştılar Rashica'ya doğru.
Beşiktaş'tan beklentinin düşüklüğü oradan da anlaşılabiliyor yani.
Marlos Moreno orada uzaklaştırıldı tehlike.
Galatasaray'la oynasa Konya, şimdi tribünler dolu
Guilherme yine müdahale ondan.
Yani bu takımı
oynuyor.
İstediği gibi kullanamadı Hacı Ahmetoviç.
görmek için gelmeye bir heves duymuyor yani.
Kimi görmeye gidersin abi sen?
Mesela
Gitmez yani işte.
Valentin Rozier.
mesela Galatasaray gelse dersin dersin ki
O yüzden mesela Icardi çok sıra dışı bir
adamla adamla Zaha
Masuaku.
geliyor.
var, Icardi var.
Icardi çok sıra dışı. Şu anda diğer takımların da şeyini çekiyor yani.
Bahtiyar Zaynutdinov.
Icardi
Görmek
Daniel
mesela
istediği bir adam tipi.
Amartey.
geçen Başakşehir maçına çıkmadan önce tünelde duruyorlar ya. Başakşehir çocuklar adamın üzerine geliyor Icardi'nin.
Omar Koli.
Az.
Ne çıkıyor onunla beraber.
Beşiktaş'taki şu an temel sorun önde oynayan adam topu tutamıyor. Onlar öndekini atıyor ama top bir önde kalmıyor.
İşte ev sahibinin etkili geldiği anı bir kez daha ekranlara taşıyoruz.
Ortadakiler de onu organize edecek bir seviyede değiller.
Marlos Moreno.
Dolayısıyla gidemiyor yani Beşiktaş.
Onun vuruşunda Ersin Destanoğlu
Konya ilk ciddi atağını sergiledi.
gol şansı tanımadı. Daniel Amartey.
Dakika yirmi.
Oğulcan. Oğulcan Ülgün.
Var. Karşı taraf yetmiş üçlerde seksenlerde ama o
Hacı Ahmetoviç ortayı yaptı. Kafa dışarıya.
Aa, dakika otuz.
ama hiç
Kale sahasında Bahtiyar Zaynutdinov.
o anlamlı pasın hiçbir şeyi yok, katkısı.
Top adamın kafasına çarptı. Adam vurmadı bak.
Beşiktaş'ın tehlikeli geldiği an Zaynutdinov, Koli yine
Çarptı sadece.
Evet, bilinçli bir vuruş yok ya.
yükseldi. Dokunamadı.
Bilinçli vursa zaten gol olur
Bahtiyar'ın
Hatta
oradan.
kafası, top dışarıda.
kafasını çekiyor gibi yani.
Evet, otuzuncu otuz birinci dakika Beşiktaş'ın ilk kafa şutu geldi.
Top kafama çarpmasın der gibi yani.
O da
O da şey, aman bana aman
Yanlışlıkla
Avrupa'da golü olup ligde golü olmayan
bana değmesin tarzında.
yanlışlıkla çarptı adamın kafasına Bahadır'ın.
oyuncular arasında Bahtiyar Zaynutdinov ilk golüne yaklaştı.
Ben bir kafamı çekeyim der gibi vurdu top. Oyun, topla oynama dakika kırk üç, yüzde altmış altı Beşiktaş ama oyun hiç öyle söylemiyor.
Çıktı, kalesini terk etti Bernardoni. Ersin.
İstatistikler insanı yanıltabilir yani, ona aldanmamak lazım.
Yani aldatıcı.
Çok fazla.
Yani
Artı bir. Bir dakikalık duraklama ilk yarının sonuna doğru
Onu Fener'in Dzeko'su çok
evet, kırk beş
eklendi
iyi.
dakika Ersin.
Konya'da.
Bence on numara yok.
Evet.
Beşiktaş'ın aklı yok.
Bernardoni.
Top dağıtılmıyor.
Evet.
Yüksekten oynuyorlar. Dolayısıyla top yere inmediği için havada seken bir ilk yarı.
Rozier dokundu ama top çıkmıştı. Taç.
Evet. Konya için de evet.
Bence uyunma, uyunmalık bir ilk yarı oldu diyebilirim.
Konya için de beceriksizlik var.
Salih.
Konya'nın oyuncularından.
Aboubakar'ın ayağına, Aboubakar'ın ayağına kaç kere geldi top ya?
Evet, top neredeyse yani iki üç defa, o da sırtı dönük.
Koli bıraktı. Masuaku.
Yani
E yani.
Koli.
onda da yüzü dönük değil.
Ersin.
A,
Yani geldi sayılmaz yani.
Bir tane ya bu top benim kafama nereden geldi şeklinde bir kafa vuruşu.
aynen.
Ersin
Oradan bir gol gelebilirdi eğer
Onun dışında evet,
gönderdi yerde Jackson Muleka
adam bekleseydi.
belki belki yani onu kimse beklemiyordu.
yükseldi, vurdu kafayı. Valentin Rozier Rashica'nın koşusunu
İşte
Gol olsa,
gördü.
Galatasaray'da
gol olsa da bir beklenti zayıf.
Rozier, Rashica'ya pas.
Evet, çok tehlikeli
Rashica çevirdi
Güzel bir pas.
bir dakika. İlk yarının çok tehlikeli.
içeriye doğru, gol pozisyonu, savunma ters bir vuruş.
Aha!
Gol!
Aa!
İnanılmaz.
<laughs>
İlk yarı değerlendirmemizi tamamen bizi
Gol! Top ağlara gitti. Beşiktaş
Hayır, değerlendirmemiz gene
ama
duraklamadan
devam ediyor
değerlendirme devam ediyor. Evet
bir sıfır öne
da
evet.
geçti.
yani Beşiktaş
Evet, çok inanılmaz, inanılmaz,
Uğurcan
atamayacaktı.
bir
İnanılmaz bir pozisyon.
Beşiktaş tribünlerinde gol
İnanılmaz pozisyon.
Yani Beşiktaş
sevinci.
İnanılmaz.
atamayacaktı, anca böyle gol olurdu.
Uğurcan'ın üzüntüsü.
Kesinlikle.
Şuraya
Ama ben ben
Dedik
bak ya.
Ayağına gönderdi.
zaten bu böyle olabilir ancak bir
Müdahale etmek isterken
Şuraya bakar mısın?
goldü.
ters vuruş.
Bir de bomboş ya, bomboş ya.
Top ağlara gidiyor.
Kesinlikle.
Hiçbir baskı yok, bir şey yok, bomboş ya.
Valentin Rozier, Rashica işbirliği ceza
Rashica yani
Şuraya bak.
sahası.
aslında hakikaten çok
Seken top bir sıfır
çok
talihsiz olmuş yani.
önde Beşiktaş.
ya yani be
Beşiktaş'ın burada
Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya bak ya.
Savunmanın bu çabaları yeterli olmuyor.
Yazık günah ya. Şuraya bak.
Bir de bu dokunuş gelince topun ağlara gittiği an arka arkaya
evet çok talihsiz.
Ulan çok şanslı bir Beşiktaş golü.
kalelerde bir taraf tarafta golün sevinci, diğer
Çok talihsiz.
İlk yarı böyle.
tarafta
ya ben ama orada
Yani Beşiktaş anca böyle bir şeyle paçasını
orada
Uğurcan
kurtarabilir.
to, orada topu Rashica'ya attı ya.
Ama söylediklerinizin hepsi doğru yani. İlk yarı için
Yani ben Konya'da be-
kırk beş
söylediğiniz aynen.
beceriksizlik demiştim.
artı bir
Aynen. Aynen.
Beceriksizlikten gol yediler.
İlk yarı için söylediklerinizin hiçbirinde bir problem yok.
Uğurcan kendi kalesine.
Gol tesadüf olabilirdi dedik ve öyle oldu zaten.
<laughs> Yani böyle komik. Ben anca Türkiye
Yani böyle ilki ilk
Yeniden santra.
Ligi'nde olur bu ya.
Beşiktaş'ın Ocak ayına kadar böyle maçlara ihtiyacı var. <laughs> Aksi halde çoktan lig biter Beşiktaş için.
Marco. İlk yarı bitti.
Evet, ilk yarı bitti.
İlk yarıda tek gol duraklamada geldi.
Konya sıfır Beşiktaş bir şans golüyle kendi kalesine gol attı Beş Konyalılar.
Uğurcan tehlikeyi uzaklaştırmak isterken dokunuşunda
Yani Beşiktaş harika süper falan dememi bekliyorsunuz belki ama değil yani.
top kendi kalesine gitti.
Yani kanser olduk, sinir olduk.
Skor bir sıfır oldu.
Uykumuz geldi arkadaşlar. O derece.
Rozier ve Rashica'yla ilk kez kanattan bu kadar etkili
Kesinlikle.
İkinci yarı beraberiz.
geldi bir pozisyondan golle döndü Siyah beyazlılar. Abubakar yerden Muleka'ya.
Evet arkadaşlar, Konya Beşiktaş maçı ikinci yarıdayız.
Jackson Muleka. Jackson Muleka topu çekti. Müdahale geldi.
Hızlı başladı.
Ardından Ahmet Oğuz kazanıyor topu.
Beşiktaş golün
Kaçırdı.
Evet.
özgüveniyle hemen önde bir gol pozisyonu yakalayacak gibiydi ama
Luka Prip
İlk yarının sonunda beleş bir gol buldu.
verdi pasını Prip. Bıraktı Muleka'ya.
Ya ama bence
Muleka.
Muleka sol taraftan iyi geliyor.
Attı geçti Muleka. Jackson Muleka. Vincent Aboubakar.
Ortaya aktardılar.
Aboubakar savunmadan sekti dışarı gitti. Köşe vuruşu Beşiktaş'ın.
defans araya girdi.
Aslında çok iyi bir vuruş değil ama işte
kırk yedinci dakikada ikinci
Şimdi
denemek lazım.
yarının başında Beşiktaş Aboubakar'la gol aradı.
Aboubakar çözdü olayı. Dedi ki ben vurayım. Böyle çat çut çat çut bir
Kes, kesinlikle.
Nzonzi'den sekiyor.
şey olur.
Ama hayır bak adama çarpmasa adama çarpmasa
Ama vurmuş biraz. Biraz hızlı da vurmuş.
Şunu Koli şimdi gerilerden geldi.
Vallahi ilk yarı aynı ikinci yarı ilk yarı gibi geçecek diye düşünüyorum.
Yayın önünde bekliyor.
Ben biraz her iki tarafında biraz daha açık oynayacaklarını düşünüyorum ya.
Hadžahmetović ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarıya.
Goller görebiliriz bu kez.
Koli.
Ya şimdi Konya ne o istese istesin yani.
Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı.
Yani çap bu yani, ne yapacak yani işte.
Ceza sahası içinde yaşananların ardından pozisyonu faul Nzonzi yerdeydi.
Yani olursa gene Beşiktaş'tan bir gol olur ama ben Konya'nın gol atacağını çok sanmıyorum.
Yani Beşiktaş'ın ben hata onlar oyun oynadığını düşünüyorum. O yüzden
Yani Konya'nın forveti var mı ya?
Gol Bernardoni.
vardır herhalde yani.
şu var ya bir tane Nelson Oliveira diye bir adam işte.
İlk yarıda duraklamadı Beşiktaş'ta.
Gol görebiliriz diye düşünüyorum.
Ya Konya oynayacak, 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 oynayacak ama hiçbir tane gollük bir durum olmayacak.
Soner, Nzonzi. Yerden Soner.
Beşiktaş gene gelecek, büyük takımlığını gösterecek.
Oğulcan, Masuaku mücadelesi.
Yani büyük takımlık böyle bir şey zaten. Kötü oynadı.
Masuaku, Oğulcan dokundu.
Ne yapıyorsun sen ya?
Maçın belediyenin ilk maçı
Aha.
Boşta kaldı, itirazlar var.
gibi.
Aha penaltı.
Penaltı.
Olabilir.
Oyun sürüyor.
Dakika elli üç arkadaşlar, elli dört.
Olabilir, evet.
Net penaltı.
Bir penaltı
İtirazları var.
Bence e, orta geldi.
VAR'a VAR'a gidecek oyun.
E, gidecek. Ben olsam dışarı atarım topu, VAR'a giderim hemen.
Devam ettirdi Oğulcan.
Luka Pilic.
Boşuna
Hemen
Yok, bir şey değişmez ya.
oynamayın ya. Dışarı at topu dışarı.
Bir şey değişmez yani.
Oğulcan Ülgün.
hemen taraftarlardan baskı geldi.
Ve benim mesela aklıma şu geldi.
Kaldı.
Şu an bir gol olsa
Sekti top.
Gol. Gol olur. Daha VAR'a gitmez.
gol olur, penaltı ne olur?
VAR'a gitmez.
Olmaz değil mi?
Hadžiahmetović.
Yok yok. Gol olmuş abi.
Şimdi Abubakar.
Faul var.
Ha, faul yaptı bilerek.
Abubakar yerde.
Sarı kartı gördüm.
Kart gelecek.
Hani niye topa vuruyorsun?
Oo, gol olur.
Al, al, al işte.
İkinci sarı.
Ya bu oyuncu mu ya?
İşte bu olmaz, bu olmaz.
Ya bu oyuncu mu ya?
Bu olmaz.
Kırmızı.
Ya bir dur, VAR'a gideceksin zaten geri zekalı ya.
Evet, evet. Vurma, niye vuruyorsun oğlum ya?
Sonrasında topa ikinci sarı saniyeler içinde.
Ya ben buna var ya bir daha forma morma vermem. Böyle olabilir mi ya?
Saniyeler içinde.
Yalnız hakem de şey biraz anlayışlı, anlayışlı olabilirdi
İyi yaptı. Hayır, iyi yaptı.
Arka arkaya iki sarı.
ya.
İyi yaptı.
Bence bu kadar hızlı iki defa ben anladım anladım da yok.
Ha, topa vurdu Tahsin abi. Bu faul. Bak bu faul.
Tamam faul yaptın.
Şimdi sen topa niye vuruyorsun bir daha?
Yerde. Yine gidiyor. Arda
Bir de
Hayır.
kardeşlerin
sinirlenip vuruyorsun. Niye vuruyorsun?
Sanki faul değilmiş gibi bir de itiraz ediyor ya.
Hayır, niye vuruyorsun? Ha, bir dur, adam VAR'a bakacak
sonrasında da
Evet, faul
zaten.
geliyor, dokunuyor.
yaptın zaten bir de evet ya ama işte çok ani gelişti ya.
Burada da penaltı var bu arada.
Az önce yaşananlar.
Buna ben penaltı
İşte işi bak senin dediğinin tersi oldu. Şimdi bu penaltıyı verseydi bu adam kırmızı yer miydi?
E yani o da doğru.
şu an bak olay değişti. Şu an olayın mahiyeti değişti biliyor
İşte ceza sahası içinde
Net penaltı.
musun?
Penaltı penaltı yani.
Şimdi bu pozisyonda kırmızı verdi ya bu adama.
Abubakar burada itirazlar
Şimdi dönüp buradan bir de penaltı <laughs> vermek çok tuhaf kaçar yani.
Evet.
yükseldi.
Bir de şey
O zaman penaltıysa bu kırmızıyı iptal edecek.
Verdi bak. Penaltıyı da verdi galiba.
faul.
Ama iptal etmesi lazım.
E aynen.
Penaltıyı verirse kırmızıyı iptal edecek.
Için Tepesi.
Ben diyeyim sana.
Kırmızı kart geldi.
Evet.
Oğulcan az önce arka arkaya
Net penaltıyı verirse
Evet olabilir.
iki saniye içinde
kırmızıyı iptal etmesi lazım.
Tartışmalı bir pozisyon vallahi şu an.
biri
Hayır hayır, penaltıyı verirse kırmızıyı iptal edecek.
O, o bak o adam hala tam sahayı terk etmiyor.
sarı penaltısı dolayısıyla.
Bak kenarda bekliyor.
Evet. Penaltıyı verirse kırmızıyı iptal edecek.
Abi bence git diyor adama.
Konyaspor yedek kulübesinin hepsi ayakta.
Vallahi el var bu arada Konya'nın.
El var diyorlar, el var.
Arda kardeşlere tepki var.
Ama VAR'a bakmıyor neyse.
Bir de şey el yapan Abubakar.
Bu kadar cahil olunur mu ama ya? Şuraya bak. Net.
Kartları arka arkaya.
Yani penaltı pozisyonu olmasa net.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Kırmızı net.
Bence adam topu vurdu ya.
Yani bu futbolcuyu var ya tokatlayacaksın ya.
Adam kaşınmış, kaşınmış.
Hayır hayır baba adam da haklı ne biliyor musun? Topa vurdu ya.
Bir kart daha geldi Konyaspor yedek kulübesine.
Diyor ya e, mesela penaltıyı vermedi belki de o da ona sinirlendi orada.
Ama VAR'a gidecek. Bir dur yani. Bir dur. VAR'a gidecek. Al. Vermedi bak. VAR'a da gitmedi.
İsmail oradaydı Konyaspor Teknik
Bana da
Al.
Direktörü.
Ee, ben yok yani.
Kart geldi az önce.
Yalnız o pozisyon gerçekten çok tuhaf pozisyon.
Oğulcan için maç sona erdi.
Penaltı.
Sence penaltı verilmez mi Ersin?
Hayır var. Penaltı VAR'a gitmedi. Aa.
İşte vermedi.
Aa.
Galiba şey ben kırmızıyı verdim.
Muleka yerde.
Oyun bitti.
Ahmet Oğuz.
Kırmızıya bakamaz şey.
Ama olur mu pen...
Penaltıya bakamaz. O yüzden sana dedim ya böyle bir yerde mesela demin dedin ya sen gol olsa ne olur VAR'a gitmez dedin ya.
Aa.
Galiba öyle bir şey yaptı şu an.
Ama penaltı gitti arada.
on kişi devam edecek mücadeleye.
E İşte ben de onu diyorum. İkinci pozisyon, birinci pozisyonu sildi yani.
Oğulcan'ın kırmızısından sonra Konyaspor.
Sildirdiler. Aynı sana dediğim olay. Gol olsa Ersin ne olur dedim. Sen dedin ki golü sayar, VAR'a gitmez dedin ya.
Vincent Rozier. Ceza sahasında Abubakar'a.
Aynısı oldu işte.
Ama o gol.
Ama işte şey pozisyon ikinci pozisyon birinci pozisyonu siliyor böyle sanki. Öyle düşündüler.
Hayır.
Aa, resmen futbol katli oldu
O bak.
Yoksa penaltı, yoksa penaltı.
arkadaşlar. Konya'nın penaltısı yendi.
Şu anda durun dedi Arda kardeşler.
Üstüne bir tane cahil diyeyim, cahil iki tane sarıdan
Pen, bak penaltı olduğunu penaltı olduğuna eminim.
Kenarda
kırmızıyı yedi. Maçın içine etti.
Ersin, penaltı olduğuna eminim. Ama ikinci pozisyon biri sildi gibi yorumladılar.
Ya sadece faul olsaydı, sadece
Böyle bir kural olabilir.
N'Zonzi.
faul olup sarı kart
Bakmak lazım.
Carlos Moreno bekleniyor.
olsaydı, kırmızı kart olmasaydı VAR'a gidip
Tümosan Konyaspor.
Evet,
Aynen.
penaltıya bakması lazımdı.
verebilirdi, verebilirdi.
Sarıyı da iptal ederdi o,
Ama kırmızı
Yerde kaldı.
o şeyde.
başka bir
Hacı Ahmetoviç düdüğünü çaldı.
Sarı kart bak, bu pozisyon da sarı kart.
Arda kardeşler.
ya bence bence şey yani böyle
Arda kardeşler maçı katlettin, ben sana diyeyim.
Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal kenarda Demir Ege Tıknaz'la birlikte.
bir şey olabilir ya. Hakemler de böyle bir bilgi olabilir. Bu kadar net yoksa pas geçmezler.
Hayır ya, olur mu? Penaltı gitti arada.
Hayır, normalde eğer öyle benim dediğim gibi değilse bu kadar kolay o eli pas geçemezler yani.
Rashica oyundan alınıyor.
Abi
O çok net penaltı.
Raşit Ghezzal
net ya, net net.
Ghezzal giriyor bu arada. Beşiktaş'ta Ghezzal Rashica değişikliği.
Rashica oynayamıyor.
Rashica etkisizdi zaten.
oyuna girecek.
Allah Allah, inanamıyorum şu an ya. Ya bir takımın kaderiyle böyle mi oynanır ya?
Bir de Demir Ege giriyor.
Arthur Masuaku
Ya faul yaptın be geri zekalı. Kart yedin, hadi daha topa niye vuruyorsun bir daha?
o da kenara geliyor. Masuaku
Sen cahil
Orada orada
bir oldu
misin ya?
penaltıyı vermedi diye sinirlendim ya.
Ya kırmızısı doğru. Penaltı verseydi penaltı da doğru da sıralaması konusuna bir şey diyemiyorum yani.
Hepsi doğru ama hiçbiri olmadı.
Masuaku,
Hı.
Yok.
Rashica oyundan çıkanlar.
Kırmızıyla kırmızıyı gördü. Atıldı.
Raşit Ghezzal oyunda
Ama biri biri
Bu kim ya?
Demir Ege Tıknaz genç bir çocuk.
Demir getirmez ya. Geçen şeyde oynattı ya bunu.
Bu ne ya? Çocuk bu ya.
Bu Kulüp Brugge maçında
on üç yaşında mı?
ve
Brugge'de oynattı ya bunu orta sahada.
oynattılar bunu. yetmiş seksen dakika.
Demir Ege oyunda genç oyuncusu,
on üç yaşında mı? Kaç yaşında?
Yok daha genç ya.
Ya işte on sekiz
Ama o kadar
Beşiktaş'ın
on dokuz.
da genç görünmüyor. on altı on sekiz gibi zannetme yani.
genç yeteneği.
on sekiz on dokuz civarı.
Serbest vuruş kullanıldı.
Yok öyle bir şey olması lazım.
Ceza sahasına doğru N'Zonzi
Allah
Şey ama Beşiktaş Beşiktaş
atakta hücum. Mosquera aldı.
Allah.
şeyi de yedi zaten de.
Ersin çıktı aldı.
Hayır, Konya Konya takımı hiç itiraz
Emirhan İlkan.
O kendini yedi ya.
etmedi, hiç yani yüklenmedi.
O gideceğim dışarıda.
Bu ne ya?
Dışarısı benim için güzel olacak dedi. Gitti. Olmadı işte.
Şu an Başakşehir'de biliyor musun?
Açıklayayım. Mesela bir pozisyon oluyor, gidiyorsun değil mi?
Onu yerden Bahtiyar Zaynutdinov.
Mesela burada normalde VAR'a gidildiğinde gol olacak. Mesela pozisyon gol olmuş.
Hacı Ahmetoviç.
VAR kesinlikle pozisyonu en sonunda iptal edecek değil mi? Ama tam gidiyorsun sen.
Danny Amartey.
O ara rakip oyuncu topu aldı senden. Dokundu diye aldı.
Alexander Rosier, Raşit Ghezzal.
Topu aldı, vurdu. Sen topu tekrar geri kaptın.
Demir Ege.
Geri kaptığın için o pozisyonu sıfırlamış kabul ediyorlar.
Yerden gönderdi Abubakar. Raşit Ghezzal. Abubakar. Vincent Abubakar.
Hayır, hayır, o bak o baş o şeyde öyle değil.
Ceza sahasında savunma kapattı orayı. Sakatlık var.
Şimdi bu pozisyonda Konya golü atsaydı VAR'a gitmeye gerek yoktu.
Ahmet Oğuz. Şimdi uzun bir top.
Ama Beşiktaş golü atsaydı, dönen top gol olsaydı,
Nelson Oliveira alamadı.
Aynen.
Beşiktaş golü atsaydı VAR'a gidecekti.
Tamam.
Şimdi buradaki sıkıntı şu. Ya sen tamam sarı kartı verdin ama senin verdiğin
Oyun kesildi galiba ondan.
Burada Abubakar topu aldı.
karttan önce penaltı var ya.
Orada bu hareketi Cebine gitti.
Ve sen görememişsin.
Arda Kardeşler'in tam sarı kartını çıkarttı.
Evet.
Senin hatan.
Topa vurdu Oğulcan.
Var denilen bir cihaz var.
Sen görsen bu adam bu sarıyı yemeyecek.
Sarı kartlar.
Hadi bu tamam, bu mal.
Ve sonrasında kırmızı kart.
Bunu anladık. Bu cahil hala öğrenememiş futbolu bu.
on kişi kalmıştı Vincent Konyaspor. Oğulcan kırmızı kart gördü.
Ama sen görememişsin. Senin yüzünden pozisyon devam etti.
Biri hareketi, hamlesi, diğeri de
Sen görsen penaltıyı versen bu pozisyon olmayacak.
Ya belki de orada o adam daha sert girecek Aboubakar.
çizgi içerisinde.
Belki adam sakatlayacak orada.
Ahmet Oğuz'a pres var.
Beşiktaş şu anda normalde çok zorlanacağı, alamayacağı bir maçı
Bahtiyar Zaynutdinov. Masuaku çıkınca
Beşiktaş'ın
en kötü berabere bitirir yani.
sola yerleşti.
Beşik
Ya bu tamamen Konyaspor futbolcuların cehaletinden, cahilliğinden, beceriksizliğinden kaynaklı.
Rachid Ghezzal sağda.
Beşiktaş'ın
Bir altmış dakika forvetsiz oynadılar.
Aboubakar en önde. Muleka sol tarafta şu anda Beşiktaş'ta. Bernard Robin.
Beşiktaş'ın isabetli şutu olmamasına rağmen bir sıfır önde.
Ahmet Oğuz kafayla.
Evet.
Demir Ege Tutmaz.
altmış dakikada.
Ya ne isabetli şut var, ne futbol var, ne bir şey var, hiçbir şey yok.
Dedik zaten, dedik kardeş. Dedik zaten yani bu, bu takım bu haliyle golü ancak şeyle bulur yani.
iki bin dört doğumlu oyuncusu siyah beyazların.
Ya bir takıma bu kadar mı
Tesadüfle.
Karambol.
ihanet edilir be?
Marlos Moreno. Moreno.
Yani topa vuruyorsun ya.
Moreno yerden gönderdi.
Al, go, Allah!
Ceza sahası. Atak devam ediyor. Guilherme geldi.
Sekmedi önce.
Dakika altmış bir sağdan
Biri arkadan gelse bir
Guilherme
Konya çok
tane
rakibiyle mücadelesi.
kötü geldi ve çok iyi bir orta geldi.
Top dışarıda.
Vuran olmadı.
çok iyi geldi ya. Kötü gelmedi mi?
Yani kötü geldi derken şey yapıyorum.
Hemen kullanıldı. Marlos Moreno.
Çok iyi geldiler de olmadı yani.
Nelson Oliveira. Moreno.
Bir takımın kaderiyle böyle oynanmaz Olcan.
Rozier.
Sen git futbol dersi al.
<laughs> Oo, çok güzel bir pozisyon.
Aboubakar.
Beşiktaş çok
Evet,
Aboubakar güzel döndü.
güzel çıktı.
Aboubakar dakika altmış bir
Enzonzi önündeydi.
Sağ tarafa verse daha iyiydi.
elli çok iyi ama çok kayboldu pozisyonun.
Muleka'ya pas. Sakatlık var diğer tarafta.
Sağa verecekti abi.
Muleka
Sağa verecekti.
Tamam.
Pozisyonun şeyi kayboldu.
gönderdi Ghezzal'a doğru. Rachid Ghezzal.
Sağa verecekti.
Rachid
Ghezzal aldı
Bak Ghezzal
Ghezzal.
topu.
hemen topu kontrolde bayağı güzel bir,
Vincent Aboubakar.
Gol gelebilir.
Aboubakar ceza sahasında.
klasik bir vuruş gelebilir.
Aboubakar.
Gol gelebilir.
Evet, geldi
Aboubakar.
Gol gele.
geldi gol geldi.
Aboubakar attı.
Geldi geldi söyledik geldi dedik.
Ama
Beşiktaş'ın kaptanı attı
on kişi
Aboubakar da böyle bir adam.
golü.
kalmaktan bağımsız gol vuruşu geldi dedim ben size.
Konya'da Aboubakar.
Bariz canım, ben dedim zaten gol gelebilir dedim.
Rakiplerinin önüne aldı.
Evet.
Çalımını attı.
Gol gelebilir dedim arkadaşlar.
Golü de attı.
Ya şey mesela
Vincent Aboubakar.
Ama bak işte bu gole
şimdi bak.
Son maçlarda skor tabelasında hep o var.
işte bu ama takım oyununa yanlış
E tabii ya.
Evet, Arda
anlaşılmasın.
Golün sevincini üçüncü maç.
kardeşler maçı aldı, Beşiktaş'a verdi arkadaşlar.
Takım oyununa değil gole. Gole gole eyvallah.
Gol, golü, golü Abu
Gol çok güzel bir şey demiyorum.
Evet, gole, gole bir
golü bak
Hareketler.
şey demiyoruz.
golü
Gol çok iyi.
Ama oyun rezil yani onu
Aboubakar attı ya bildiğin.
Görüyor.
söyleyeyim. Hakem de hakemin
Gol çok iyi.
Vuruşu yapıyor.
kararı da çok tartışılacak.
Çok klas bir gol atıyor.
Baksana orada Enzonzi gibi bir adamı öyle geçiyorsun.
Aboubakar.
Ondan sonra adam orada yatırıyor. Adam orada niye kayıyor ben anlamadım
Beşiktaş
Evet.
bile.
iki sıfırı buldu.
Yani gole, gole hiçbir şey demiyoruz ama Arda kardeşler
Şenol Güneş mutlu değil kaynak hakemine.
Kucaklaşıyor Şenol Güneş, böyle seviniyor.
üç dakika içinde maçı aldı, Beşiktaş'a verdi. Net.
Bak mesela orada penaltı olsa bence bu gol de çıkmayacaktı.
Burak Yılmaz ve Aboubakar
Konya daha istekli oynayacaktı o zaman.
Tabii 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 canım. Tabii.
Kırmızı da yemeyecekti haliyle.
golün sevincini yaşadılar.
Yani şurada on dakikada top şey bitti.
iki sıfır oldu.
Maç maç bitti.
on dakika değil, dört dakikada elli yedi altmış üç altı dakika.
Klas bir gol Vincent
Öyle miydi?
Tabii tabii.
elli yedi mi?
Aboubakar'dan.
Ama gole de diyecek bir şey yok.
Tabii.
İyi vurdu Aboubakar.
Sezon enstitü
Ya golün geldiğini söyledik
Yani gole bir şey demiyoruz.
gol gollarında.
zaten. Gol geldi.
Gole bir şey demiyoruz.
Avrupa'da atarken ligde gol
Arda kardeşler maçı
Evet.
bulamayan
aldı, verdi
Orada
son üç hafta böylelikle
Beşiktaş'a.
öbür herif de
Konya'nın Oğulcan'ı da
oldu.
çok
bütün buradaki on kişinin emeğini çaldı.
Vincent Aboubakar.
mahvetti, mahvetti. O oyunu mahvetti ya. Şimdi var ya içeride
Pozisyonun başlangıcı.
Önce bir sakatlık vardı.
Şimdi sinirlen.
Nelson Oliveira yerde kalmıştı.
Şimdi sağa solu tekmele. Gene Ghezzal güzel istopladı ama.
Evet evet.
Ghezzal'ın da çok farkı var.
O top var. Ghezzal olmasaydı orada öyle
İkinci yarıda daha çok
Evet.
olmazdı o iş.
aksiyonlar,
Adam çok iyi indirdi yani.
Ghezzal kalite iş. Kaliteli.
Abubakar da zaten her zaman yaptığını yaptı.
pozisyonlar, Uğurcan'ın kırmızı kartı, Abubakar'ın golü
Dar alanda beceri.
Abubakar sağ sol yapmaya başladı mı anla.
Ama bu belliydi ya. Yani dedim ya, birinci yarıdaki o sonda gol dengeyi bozdu yani.
iki sıfır buldu Beşiktaş Tümosan Konyaspor deplasmanında.
O mesela eğer o gol olmasaydı şu an hala biz ölü bir maç, uyku maçı konuşuyorduk.
İki değişiklik birden gelecek. Konyaspor'da Stanojevic'ten
Beşiktaş hiçbir şey yapmadan iki sıfır oldu maç.
İkinci yarıdaki bütün işte şeyler değişti.
ev sahibi değişiklikleri yapacak.
Ya gol de ama şey, gol mesela böyle oyun kurulumuyla
Ahmet Oğuz,
Arkadaş.
gelen bir gol değil. Kontra.
Ya Beşiktaş böyle gol
Arkadaş.
Nzonzi,
Evet arkadaşlar, yani maçın
bulabilirdi ya, başka türlü olmaz.
Nzonzi
kırılma anı dakika elli yedi, Arda kardeşlerin yanlışı çok ağır bir bedel ödedi Konya.
orada gönderdi. Guilherme gelmişti ama müdahale de geliyor. Valentin Rosier.
Konya değil mi?
Oliveira. İşte V A R merkezinden gelen görüntü
Yok yok offside canım.
Offside falan. Yani gol çok temiz, çok güzel.
yeniden ekranlara yansıyor.
Yani Abubakar'a bir şey demiyoruz. Sen Abubakar'ı orada,
He.
Emrah'ın Gedikli oyuna girdi.
Abubakar'ı, Zaha'yı, Ziyech'i, sen orada Icardi'yi öyle topla buluşturup da boş boş bırakırsan adamlar atar abi.
Nelson Oliveira çıktı. Kenarda Alexander Cicâldău var.
Bu bir kere gerçek yani.
Mertens az önce sakatlanmıştı. Devam edemiyor Soner Dikmen.
İşte Dzeko'yu, Tadic'i, Szymański'yi oralarda boş bırakırsan bu adamlar yağlar.
Alexander Cicâldău bunlar oyuncu oyunda. Tümosan Konyaspor'da.
Bu bir kere kesin.
Ev sahibinde arka arkaya değişiklikler.
Ama yani oraya kadar Arda kardeşler sen yani yazıklar olsun, bir şey demiyorum.
Marlos Moreno müdahale var.
Eski
Colley.
Maçın
Evet, dakika yetmiş bir. Söyleyebileceğimiz şey penaltı pozisyonunun olmaması, arkasından golün gelmesi, kırmızı kart her şeyi, hikayeyi değiştirdi.
Amartey pres var önde. Baskı var. İyi çıktı. Beşiktaş Murek'a döndü. Bahtiyar'ı gördü. Bahtiyar Zaynutdinov.
Bir anda maç bitti gibi bir durum oldu yani.
tabii tabii. Şu an maç formaliteye döndü yani.
Evet, yirmi dakika bir top çevirip oynayacaklar.
Zaten Konya'nın forveti yoktu.
Amartey.
<laughs> Şimdi hiç yok.
Omar Colley.
Şu an yani Beşiktaşlı oyuncular top top çeviriyor.
Hani antrenör de hiç müdahale etmiyor ha. Yani hiç kimseyi çıkarmıyor. Konya'nın yedek
Öbürleri de
Salih.
oyuncuları yok herhalde.
öbürleri de bir şey demiyor. Öyle ortada top dönüyor. Çok net bir şekilde maçı bitirip gidelim.
Maç bitse de gitsek diyorlar.
Hacı Ahmetoviç.
Evet, şu an kesin.
Rachid Ghezzal.
Oğulcan daha erkenden gitti. Eve gitmiştir şimdi o.
Hacı Ahmetoviç.
Yatıyordur orada.
E, zaten Konya'nın hani öyle bir karşılık verebileceği önde aman bir tane yakalarsa kesin atar
Demir Ege.
Şey de yok yani.
diyebildiği bir adamı da yok.
Kontra atak
Amartey.
Yok
Hacı
yapacak adamı da yok.
yok o da yok işte.
Ahmetoviç.
O da olmadığı için maç bitti gibi bir şey yani.
Kendi getiriyor. Hacı Ahmetoviç.
Şu an Beşiktaş belki üçe atar.
Abubakar.
Tabii tabii verse bak Abubakar bak
Vincent Abubakar. Abubakar.
Evet, mesela bu böyle vurulmasa
Abubakar çingenelik yaptı.
Uzaktan denedi şansı. Yunus'un yerde kaldı.
yok bir şey yok.
Onunla olan mücadelesi, eşleşmesi.
Ya düşene kadar topa vur be.
Golü izliyor Arda kardeşler.
Ya düşene kadar topa vur abi ya.
Ardından oyun devam etmişti.
düşmek için topa vurmuyor zaten.
Ama işte bak bu da bu da yanlış yapıyor.
Adil'den uzun bir top.
Ya sen elini niye atıyorsun abi arkadan adamın arkasındasın
Guilherme geldi. Rachid Ghezzal.
Yani penaltı verebilir aslında, biliyor musun?
birader ya. Ya verse sen şimdi hani hay, haybeden bir penaltı verir ama
Guilherme. Gönderdi Adil Cebrail
Penaltı verse ucuz bir penaltı
vermek
Bahtiyar.
olur ama verir yani.
ister mi?
Cebrail onu karşılıyor.
İstese verir mi? Verir abi, sen niye adama
Tutmuş çünkü değil
Cebrail
tabii ha ya.
mi?
Ya oldu Galatasaray Beşiktaş maçında arkadan sarıldı.
Nzonzi'ye döndü. Nzonzi ceza sahasına. Amartey, Demir Ege,
Evet.
Verdi hakem.
Rachid Ghezzal.
Yani bu bir de sarılmış gerçekten.
Tabii tabii.
Hani
Ghezzal baktı.
Verdi yani.
şiddetli middetli değil ama
Alex Oxlade-Chamberlain'in olduğu bölge.
Verdi yani abi.
Paul Bernardoni riske girmiyor.
Hakem verdi yani.
Ya bu kaleci ne yapıyor ya?
Taç.
Sanki
Demedi ki
Bıraktı Aboubakar,
maç
birader sen ne yapıyorsun ya?
kullandı.
yirmi beşinci dakika falan.
Oxlade Chamberlain.
Bak Konya'nın arkadaşlar dakika doksan Konya'nın bence bir penaltısı daha yendi.
Vincent Aboubakar. Demir Ege.
Yok yok oradan
Hakem oralı bile olmadı yani.
Pas kalitesiyle, isabetli paslarıyla bu maçta da bulduğu sürede dikkat çeken genç
Nerede yersin ya? Bir penaltı nerede ya?
az önceki.
O penaltı değil ya.
yeteneklerden biri.
Ya tutmuş adam, hakem
Ya tamam.
Rachid Ghezzal
penaltı verse verir yani.
Yani verse verebilir tabii canım.
bıraktı Aboubakar'a.
Ya hayır, sen o mazereti adama sunma yani.
Baskı devam ediyor. N'Zonzi, Cicaldau.
Verse, istese ucuz da olsa verir yani.
Tabii canım verebilir yani.
Carlo.
Ha. Bir de öteki penaltı al sana iki penaltı.
Carlo'nun pası. Guilherme geldi. Emrehan içeride. Konyaspor geliyor. Emrehan yerden bıraktı. Müdahale geliyor.
Oho birader siz ne yapıyorsunuz ya?
Baskı devam ediyor.
Çok fazla Icardi izlemiş.
Maç bitti.
Yani
Evet.
Konya'da kazanan Beşiktaş.
Konya
Yasin abi kapanışı sen yap.
İlk yarı iki sıfırlık sonuçta alıyor siyah beyazlar.
kimse oynamak için. Evet. Valla doksan dakikanın sonunda söyleyebileceğimiz şey ilk yarı uykumuzu getirse de ikinci yarı biraz olaylardan dolayı güzel geçti diyebilirim.
Uğurcan kendi kalesine kırk beş artı bir. Vincent Aboubakar yine sahne aldı.
Beşiktaşlar sevinebilir ama bence
Sevinmemeli.
altmış üçte
çok ders alınması gereken bir hafta
Evet.
arka arka üç maçta da gol atmış oldu.
oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Kazanan haklıdır mesela.
Bu haftayı da boş geçmedi.
Konya sıfır, Beşiktaş iki.
Beşiktaş iki sıfır kazandı Tümosan Konyaspor karşısında.
Yoğun yağmur altında oynanan bir maçı elli yedinci dakikada Arda kardeşler aldı, Beşiktaş'a verdi.
İlk yarı tempo çok fazla yoktu. İkinci yarı hızlı başladı pozisyonlarla.
Beşiktaş'ın yani Aboubakar'ın golü çok güzel gol.
Ama Konya, Konya'nın da desteği var yani bu işte.
Ardından
Tabii tabii Konya'nın beceriksizliği had safhada.
Oğulcan'ın kırmızı kartı. Sonrasında sakatlık
Yani kırmızı kart çok
İkinci tabii tabii
uzaklar.
çok rezil.
doksanıncı dakikada Konya'nın bir penaltısı, muhtemel bir penaltısı gene verilmedi.
Aboubakar'ın golü akılda kalanlar maç sonunda. Yağmur halen devam ediyor.
Yani bana göre bu maçta Arda kardeşlere demişler ki Beşiktaş'ı ligde tut.
Uğur ve Onur maç sonunda görüntüye geliyorlar.
Yani tut Arda demişler. Beşiktaş tutundu.
Yani e, Beşiktaş'ın kazanacağını hepimiz tahmin etmiştik.
Vincent Aboubakar yine fark yarattı. Bireysel yeteneklerini, performansını ceza sahası içinde sergileyerek sol ayakla süper
Belli yani Beşiktaş'ın attığı ilk gol bir adama sekiyor, kaleye gidiyor. Gol
Yani maçın
bir gol
oluyor falan.
başında deseydiler ki Beşiktaş iki sıfır yendi derdim ki normal.
attı. Farkı ikiye çıkartan isimdi.
Ama maçın gidişatına göre yani ilk gole bir şey diyemez.
Beşiktaş taraftarın yanına gidiyor.
İlk gol şansa gol oldu yani ona kimse bir şey diyemez.
Tabii tabii tabii. Zaten diyorduk yani şansa bir golle ancak bir takım öne geçebilir.
He, yani ama ama elli yedideki olay kırılma noktası, futbol bilgisimize bir bilgi katacak.
Ersin de geliyor. Demir Ege şu anda en öndeki isim. Genç oyuncu. Onu gönderdiler.
Bence maçın önüne geçti. Bir takımdan maçı aldı, öbür takıma verdi. Dakika doksanda da bir penaltı, bence penaltıyı, muhtemel bir penaltıyı vermediler.
Guilherme'den forma isteyen taraftarlar bu isteğin karşılığını buldular.
Neyse bakalım.
Onlardan da küsü yok bu formadan sonra.
Beşiktaş ligde biraz daha tutundu. Hadi bakalım.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olalım.
Bir Fenerli daha bulacağız. Beşiktaş'ı bulduk. Bir Fenerli daha bulursak. Ama Fenerbahçe maçlarını <laughs> yorumlamayı pek istemiyorum. Kendimi tutamam diye. Görüşürüz arkadaşlar.